Kümede kalma mücadelesi veren Malatyaspor için her maç final özelliğini taşıyor. Malatyaspor kendi sahasında en zorlu karşılaşmalardan birisini Eskişehirspor'la oynadı.
Ligde son sıralardan kurtulmak isteyen Malatyaspor kendi sahasında Eskişehirspor karşısında. Malatyaspor atağı Eren ceza alanında Celalettin tarafından düşürülünce hakem Özcan Oal penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı atışını Malatyaspor'un kalecisi Malik kullanıyor ve yirminci dakikada takımını bir sıfır öne geçiriyor. Malatyaspor'un ilk golünü tekrar izledik. Malatya'daki karşılaşmayı yaklaşık on beş bin dolayında bir seyirci topluluğu izliyor ve yirmi ikinci dakikada az önce penaltı pozisyonuna neden olan Celalettin eşitliği sağlıyor. Celalettin'in bu golüyle yirmi ikinci dakikada durum eşitleniyor. bir bir. Malatyaspor atağı. Kaleci Sinan. Eren. Ceza alanında tekrar Eren. Kaleci Sinan başarılı. Muzaffer. Ceza alanında Oktay ve dakika otuz üç Malatyaspor yeniden üstünlüğü sağlıyor. İlk yarıda Eskişehir'de oynanan karşılaşma üç üç berabere sonuçlanmıştı. O karşılaşmada Eskişehirspor üç sıfır öndeydi. Daha sonra Oktay oyuna girmiş ve üç üçlük eşitliği sağlamıştı. Kaleci, kaleci Malik başarılı. Atak devam ediyor. Celalettin. Levent topu ceza alanının dışına çıkarıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. yetmişinci dakikada Burhanettin ve durumu yeniden eşitliyor. Burhanettin'in bu golüyle yetmişinci dakikada Malatyaspor iki, Eskişehirspor iki. Malatyaspor atağı. Muzaffer ve durum üç iki. yetmiş üçüncü dakikada Malatyaspor yeniden üstünlüğü sağlıyor. Ve karşılaşmanın bundan sonraki dakikalarında gol olmayınca Malatyaspor oyun alanından iki puanla ayrılıyor.